Merhaba arkadaşlar. Ekim 1 yayınlarıyla psikoloji dersine devam ediyoruz. Konumuz psikolojide ekoller, yaklaşımlar konusu. İlk yaklaşımımız strüktüralizm, diğer bir ifadeyle yapısalcılık konusu. Görüldüğü gibi temsilcileri William Wundt ve Titchener'dır. Burada strüktüralizm, yapısalcılık ekolünün en önemli konusu bilinç ve bilincin insanın kendi duygu ve düşüncelerinin farkına varma yeteneğidir. Burada bu ekole göre psikolojinin asıl konusu insan bilincini oluşturan öğeleri tanımaktır. Bu anlamda psikoloji bilimi bilincin yalın öğeleri arasındaki dinamik bir takım ilişkileri bilincin yapısında incelemektedir. Ve burada incelemede içe bakış yöntemini kullanır. İkinci ekolümüz fonksiyonalizm, yani işlevselcilik ekolü. Burada kurucuları William James ve John Dewey'dir. Bu ekol pragmatizm akımından sonra ortaya çıkmaktadır. Bu anlamda da bilincin incelenmeye devam edilmesi ve insanın çevresine uyumu söz konusudur. Fonksiyonalist ekolün iki önemli özelliği vardır. İnsan davranışlarını ve yaşantılarını incelemek, burada elde edilen bilgilerle insanın çevresine uyumunu gerçekleştirmek. Burada gözlem ve deneyi kullanmışlardır. Psikolojiyi günlük hayata uyarlamaya çalışmışlardır. Fonksiyonalizmin zihnin görevleriyle ilgili psikoloji olarak da bilinmektedir. Üçüncü ekolümüz behaviorizm, yani davranışçılık ekolü. Burada temsilcilerinden Watson, Pavlov diyebiliriz. Davranışçılık ekolü strüktüralizme tepki olarak doğmuştur. Bu ekol strüktüralizmi tamamıyla reddeder. Çünkü bilinç soyut bir şeydir. Gözle görülmez, deneye tabi tutulamaz. O halde gözle görülmeyen, deneye tabi tutulamayan davranışlar pozitif bir bilimin konusu olamaz görüşünü savunurlar. Bu ekole göre psikoloji biliminin konusu bireyin gözlenebilen, ölçülebilen, deneye tabi tutulabilen davranışları olmalıdır. Bu nedenle davranışçılık ekolü deney ve gözlemi yöntem olarak kendisine seçmektedir.
Dördüncü tür yaklaşım ise psikanalizm ya da derinlik psikolojisi de denir ya da Freud'un kullanmış olduğu bir takım kavramlar var. Libido yani cinsellik gibi, saldırganlık yani ölüm gibi kavramlar, id, ego, süperego gibi kavramlar, bilinçaltı kavramları psikanalizmi bize anlatır. Burada karşımıza Adler ve Jung gibi yine temsilcileri çıkabilir ve yöntem olarak psikanalizm, derinlik psikolojisi, rüya, hipnoz ve psikanalizmin kendine has yöntemleri de vardır. Bunları kullanırlar. Bu anlamda diğer bir ekolümüz ise biyolojik yaklaşımdır. Biyolojik yaklaşım Mayer'dir temsilcisi. Davranışların kaynağını bulabilmek için biyolojik yapı ve işlevlerini anlamak gerektiğini savunurlar. Biyolojik yaklaşıma göre davranışların temelinde karmaşık sinirsel süreçler ve hormonlar yer almaktadır. Diğer bir yaklaşımımız Gestalt yani bütüncül yaklaşım. Koffka, Köhler temsilcisidir. Bu anlamda da bu akımın temsilcileri her nesnenin, her varlığın, her psikolojik olayın bir bütünlük olarak anlam ifade ettiğini ve bütünün parçadan daha anlamlı olduğunu savunmalarıdır. Parçaların tek başına bir anlamı yoktur. Bütün içinde anlam kazanırlar. Öğrenirken, algılanırken ilk önce bütünü öğrenir ve bütünü algılarız. Hümanistik yaklaşım Sartre, Maslow, Rogers'tır temsilcileri. İnsanı sevmek, empati kurmak, sevgi yöntemlerini kullanırlar. Hümanist psikoloji insanın iç açıdan incelemek için yeni bir görüş geliştirmiştir. Bu anlamda da insan bir varlık olarak bir eşya değil ve hareket gücünü içten alan dinamik bir varlıktır. Diğer bir yaklaşım türümüz ise bilişsel yaklaşımdır. Piaget'in bilişsel yaklaşımı. Bu anlamda insanları anlamak için bilişsel işlevlerin araştırılmasının gerektiğini savunur. Piaget'e göre insan organik açıdan olduğu gibi bilişsel açıdan da sıralı bir gelişim gösterir. İnsan ilk önce somut şeyleri, sonra soyut şeyleri öğrenir. Piaget davranışların temelinde sadece gözlenebilen bir süreç olarak ele almalarına karşı çıkmıştır. Bilişsel süreçlerin göz ardı edilmemesi gerektiğini savunmuştur diyebiliriz.